Arkadaşlar merhaba. Bugün Skyrim Hearthfire'da ev yapmayı gösterecektim. Aslında söz vermedim ama yine de çekeyim dedim. Çünkü farklı bölümler çekeceğime dair bir şeyler söylemiştim. Sayfada vardı. Arkadaşlar bu evin daha dışı bitmiş hali. Şöyle söyleyeyim. Bu burada ahır var. Şurada zaten şey toplamanız gerekiyor. Kereste toplamanız gerekiyor. Buradan odun kırabilirsiniz ama balta almanız gerekiyor. Akçay, yani Whiterun gibi yerlerden. Bu evin diğer yandan hali. Şöyle göstereyim. Bu dışı bitmiş. Buraya arı kovanı koyabiliyorsunuz. Ya da kümes diyeyim. İçinde arı var çünkü. Neyse. Yandan bu şekilde burada bitkilerinizi falan yetiştirebiliyorsunuz tarla olarak. Biley taşı, çalışma tezgahı, workbench. Arkadaşlar genelde şöyle söyleyeyim. Kereste toplamak, yani herkes bilmiyor kereste almayı. Nasıl falan onu göstereceğim ben size. Yaklaşınca falan kaç tane kereste olduğu yazıyor. Ben de yüzün üstünde olduğu için orada nokta nokta var. Neyse. Kereste almayı anlatacağım. Tuğla yapmak için buradan hemen şuradan kapıyı arkanızı veriyorsunuz. Sağa doğru çapraz ilerlediğiniz zaman buradan toplayabilirsiniz. Şurada demir olması lazım. Bakayım. Ne var? Ha, ben daha demin topladığım için şu an yok. Burada demir oluyor. Hemen kapıya sol bu sefer çapraz bir şekilde gelince hemen burada. Şurada ağaç var. Ona dikkat ederek yaparsanız daha iyi olur. Taş için ise buradan kazmanız gerekiyor. Hemen şunun yan tarafından düz gelince taş ocağı. Ondan sonra bunu zaten bunu koymak için bunlardan yapmanız gerekiyor. O zaman otomatik olarak size veriyor. Başka. Ben devam edeyim size ev yapmayı. Evin içinde göstereyim de size. Evin içi küçük ilk olarak böyle gözüküyor. Ondan sonra böyle böyle üst katlarla beraber kodaman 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 şeyler oluyor. Yalnız ben ne kadar büyük yaptım. Ben tek kişi yaşıyorum zaten ya. Çık in aşağıya. Nerede benim zırhlarım? Benim kemik kaskı. Ha. Ejder katman. Al bunu, al bunu. Ejder katman, bunu da al abisi. Bunu da al, adama koyarız. Benim şimdi yapacağım şey biraz farklı da olacak yani. O konuyla alakası yok ama ben yine de yapacağım.
Böyle bir şey oldu. Bayağı da güzel oldu gibi gibi. I like it. Benim gardırobum niye boş? Fakirlikten ölüyoruz çünkü. Dur bir saniye. Bunun içinden de evin içindekileri yapabilirsiniz. Çat şuraya mesela masa, hop yatak. Hop duvar rafı, hop köşe rafı, hop. Neymiş bu raflarda sergi kutusu. Sehpa, şifonyer, fıçı. Demir yok. Demir yok. Yatağım da var ha. Şş. Gidip evleneceğim şimdi. Bir tane de çocuk sahiplenirim. Mis. Yalnız demire ihtiyacım var. <coughs> Onları <coughs> nasıl yapacağınızı göstereceğim. Teker teker. Çeşitli. <sighs> Oo, yemek masası güzel oldu. Buraya ne yapıyoruz? Konteynerler, dolap. Burası nasıl oldu? Güzel, güzel. Fena değil. Flüt. Oraya ben flüt koyma mantığı. Neymiş bu çanta? Şunu da kapatalım. Dur bakayım. Gel babuş.
Duyuyor mu lan? Duymuyorsun ki 5-10 kere sesleneceğim sandım.
Bunu böyle Kur'an-ı Kerim'miş gibi <laughs> kapatalım. Yapalım. Konteynerler, dolap olmazsa olmaz.
Videonun ağzına sıçtın ama yapacak bir şey yok ya, ne yapalım.
Kesersin abi.
Aynen.
Çok iyi be.
Çok iyi be. Abi ev var ya, triplex 500 dönüm araziye yapıldı. Ama yarısı boş. <laughs> Göl manzaralı malikane ya. Şöyle malzemeleri hemen nasıl bulacağımızı göstereyim. Ay, ay. Kar yağıyor lan. Aa, kar yağıyor. Neyse. Buraya atı matı koyabiliyorsunuz. Yani lafın gelişi tabii ki. Kar durdu. Aynen ağzıma. Şom ağızlı. Aynen. Benim şöminem yanıyor mu ki ya? Kereste için. Bu normalde site çıkmaz. Site çıkmayacağı için şuraya şöyle bir tane, hayır. Lan. Şöyle bir tane şundan koymamız lazım. Ama tam buraya koyun ki yolda orası açılsın. Ben kaldıralım şunu. Buraya gideceksiniz. Şimdi ben direkt gideceğim otomatik olarak. Siz de videoyu durdurarak yaparsınız herhalde. Nerede o? Hah, bacım. Gitme. Gitme. Karı gitti ya. Ah, gitmedi. <laughs> Normalde akşam olunca gidiyor ya bu karı. Nerede o? Nerede o? Hah, burada.
A guest? Oh my.
Bunu sağ tıkla, E'ye tıklayıp ya da artık ne oynuyorsanız. Biraz kereste istiyordum.
You need delivering, eh? We can deliver it wherever you need.
200 altın karşılığında 20 tane kütük alabiliyorsunuz.
I'll have them hauled over right away.
Onları size hazırlayıp azarlayıp gönderiyor.
I believe no one
Şimdi gitsen iyi olur. Artık çıkıp evinize otomatik olarak bu gösterdiğim yere gelmiş oluyor. Bunu bu şekilde yapabiliyorsunuz. Çünkü kereste bayağı git lan git. Kereste bayağı zor olduğu için <clears throat> ilk önce onu anlatmak istedim. <clears throat> Bir diğer şey ise demir veya onun malzemeleri, yapı malzemeleri. Akçay, İngilizce oynadığınız için Whiterun olarak.
İyi ya böyle sıkıntı yok.
Şurayı kapatırdım normal sana. Bizim evimiz olsaydı.
Cüce metali, demir. Malzemelerin geri kalanında artık sarhoş avcıda satılmaz. Şöyle bir demirci mirci falan bulalım. Ha, şuralarda oluyordu. Kapalı mı? Ya üf. Ya sabaha kadar bekle burada. Hı. Açık mı? <laughs> Adam sabaha kadar dikildi orada ya la. Evet evet gördüm bile.
Things for sale, my. Some may call this junk. Me, I call them treasure.
Hadi birader hadi. Var mı sende? İyi güzel. İyi güzel güzel. Tahta tabağı aldım ya. Bu şekilde alabilirsiniz.